Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni oyuncuların paylaşımlarını getirdik. Oyuncularımız sık sık Instagram'dan yeni görüntülerini sevenleriyle paylaşıyor. Bildiğiniz üzere Uzak Şehir dizisi bu sezona en iyi başlayan dizilerden birisi. Her hafta reytingini yükseltmeye devam ediyor. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisini beğeniyorsanız ve başrol oyuncularımız Sinem Ünsal, Ozan Akbaba'dan yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar almak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisi ile ilgili tüm yenilikler anında kanalımızda bulunacaktır. Mardin'de çekilen dizi çok beğenildi. Dizinin konusu ve oyuncu kadrosu muhteşem. Çok uyumlu olan oyuncu kadrosundan da dolayı dizimizin reytingi oldukça yüksek. Pazartesi akşamlarının en sevilenine çevrilen Uzak Şehir'den yeni görüntüler gelir gelmez ben de anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın uyumu ise muhteşem. Herkes bu çifti bayılarak izliyor. İşte sizler için setten olan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Gelecek bölümlerden tiyolar neler olacağını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bilgilerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.